Eğer TOGG Türkiye pazarında girmiş olmasaydı, Türkiye'de üretilmiş olmasaydı acaba biz bu şekilde elektrikli otomobillere binebilecek miydik? Daha doğrusu bu fiyatlara binebilecek miydik? Yanımda Skoda'nın ilk kez Türkiye pazarına sunduğu elektrikli modeli Elroq var arkadaşlar. Elroq bakıldığında markanın C SUV, kompakt C SUV sınıfında konumlandırdığı bir otomobil. 63 kW'lık bir batarya paketi ve şehir içinde hemen hemen 520-530 km uzayan bir menzili var. Lafı çok uzatmadan gelin hep birlikte Elroq bize neler sunuyor tek tek size anlatmış olayım ve aynı zamanda sürüşte de kısaca otomobil hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi hep birlikte otomobilin tasarım detaylarına bakalım, ardından da sürüşe geçelim. Volkswagen ailesinden, Volkswagen grubundan tanıdığımız, bildiğimiz bir anahtar yapımımız var. Onu bu şekilde size göstereyim. Bakın, Skoda logomuz burada ve burada. Bu otomobilde aslında tek Skoda logosunun olduğu yer şurası diyebilirim. Bir de jantlarda Skoda logosuna yer verilmiş. Onun dışında artık otomobilde bir Skoda logosu kullanılmıyor. Ve görmüş olduğunuz üzere ilk etapta ön yüze baktığımızda daha çok piyano bilek malzemenin kullanılmış olduğu ve artık büyük harflerle Skoda logosu yerine Skoda'nın yazı şeklinde, yazı karakteri şeklinde yazılmış olduğunu görüyoruz. Bu otomobil tek donanım paketiyle geliyor. Bu yüzden bol bir donanım listesine sahip, donanım avantajına sahip ve otomobilde hemen hemen yok yok diyebilirim. Aracın ön yüzüne ilk baktığımızda gündüz ledlerin artık burada konumlandığını görüyoruz. Bu hiçbir Skoda modelinde yok. Yeni bir Skoda tasarım anlayışı diyebiliriz. Aşağıda yine mercekli Matrix LED farlarımız sunuluyor. Bu versiyonda bu standart olarak geliyor. Ve şurada hava girişlerini görüyorsunuz. Otomobilde sürtünme katsayısı da çok az olduğu için bu hava girişleriyle de birlikte otomobil rüzgar direncini iyi bir şekilde kullanarak size daha verimli bir menzil sunmaya çalışıyor. Kaputun altını hemen göstereceğim. Tabii burada bir 63 kW'lık bahsettiğim batarya paketinin kullanımını görüyoruz. Hani bakıldığında da, bu dizilime bakıldığında da aslında her şeyin yerli yerinde olduğunu görüyoruz. Biraz daha böyle elektrikli bir otomobil olduğu için daha boş bir alan var. Bakın bir yalıtım malzemesi falan mesela yok. Buna zaten gerek yok. Bu tamamen içten yanmalı otomobillerin biraz daha motor sesini minimize indirebilmesi için. Bu gelen ses otomobilin şu anda mesela kontağın kapalı olmasına rağmen kliması çalışıyor. Bu ses de oradan geliyor. O yüzden siz aracı binmeden önce mesela bu sıcak havalarda otomobilin klima ayarını yapıp klima saatini kurup istediğiniz saatte otomobilin içini serin bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yan tarafa geldiğimizde yine Skoda'nın yeni tasarım detaylarını burada devam ettiğini görüyoruz. Ne var? Burada bir görüntü amaçlı yapılmış piyano bilek bir kaplama. Otomobilin birçok yerinde piyano bilek kaplama kullanılıyor. Normal şartlarda jant seçeneği 19 inç olarak karşımıza çıkıyor. Burada mesela 20 inçlik bir jant tasarımı kullanmışlar ve lastiklerimiz de oldukça büyük ve bu büyüklükle birlikte otomobilin yol tutuş karakterini, sürüş karakterine bu lastik ebatı oldukça etki ediyor. 235-50 20 şeklinde konumlandırılmış. Aracın uzunluğu hemen hemen 4,5 metreye çok yakın. 4,5 metrenin biraz altında ve bu şartlarda otomobil dediğim gibi tam bir kompakt SUV, C SUV olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunda sunulan 2,7 metrelik aks mesafesi de arka tarafta iyi bir yaşam alanını bize sunmuş oluyor. Arka tasarıma da geldiğimizde yine artık C sütunu ile birlikte biraz daha böyle kupe formuna dönüşen bir otomobil görüyoruz. Bakın burada biraz da artık normal siyah bir plastik parça rüzgar olarak kullanılmış. Köpek balığı antenimiz, burada fren flaşörümüz ve Skoda logomuz olmadan yine bir Skoda yazı tasarımımız burada yer alıyor. Elroq burada yer verilmiş. Sağ tarafta da otomobilin versiyonuyla ilgili 60 logosunu koymuşlar. Elektrikli açılan bir bagaj kapağı var. Burayı açtığımızda bize burada ortaya hemen hemen 410 litrelik bir alan çıkıyor. Oldukça geniş bir alan. Bagaj hacmini çok iyi kullanmışlar, çok iyi konumlandırmışlar ve birçok detaya yer vermişler. Skoda modellerinde olduğu gibi bakın şurada iki tane hani eşya koymak için bir alanımız var. Yine aşağıda bakın burada daha çok bezlerimizi falan koymuşlar. Bir önceki araçtan kalmış muhtemelen ve bakın yine burada mesela yangın tüpünü koyma yerimiz var. Skoda çözümlerinde biliyorsunuz böyle ilginç detaylar olabiliyor. Mesela bakın burada bir ağ yapmışlar. Bu ağın içine mesela şarj kablomuzu koyup maksimum 3 kiloya kadar taşıma kapasitesine sahip. Burada da yine bir alan var. Bakın laptop çantamı bile rahatlıkla buraya koyabiliyorum. Hiçbir şekilde temas etmiyor. Onun da altına zaten çantalarınızı, valizlerinizi rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Dışarıda detaylar bunlar. Bir de iç tarafa bakalım. Şu özellikle 2,7 metrelik aks mesafesinden bahsetmiştim ya. Ondan size bahsedeyim. Şöyle oturduğumuzda mesela kapıyı açtığımızda tabii binmeden önce plastik parçaların yoğunluklu olarak kullanıldığını görüyoruz. Aşağılarda yine biraz daha yumuşak parçalar var. Şöyle oturduğumda bakın 2,7 metrelik aks mesafesinden bahsettim ya. Yani bir karışa yakın bir diz mesafesi. Baş mesafemde yine nereden baksanız bir karışa yakın bir baş mesafem var. İyi bir yaşam alanı var. Burada hemen hemen şunları söyleyebilirim. Burada mesela iki tane iklimlendirme alanımız var. Aşağı iki tane Type-C giriş koymuşlar. Bakın iki tane kablo şu an bağlı. Ön tarafta minik bir cep. Onun altında yine büyük bir cebe yer vermişler. Bakın çocuk koltuğu koyduğunuzda da şöyle bir alan ortaya çıkıyor. Gayet de hani çocuğun ayakları mesela oturduğunda öndeki koltuğa bile değmiyor. Ben 1.78 boyundayım. Burası bana göre ayarlı. O yüzden hani iyi bir baş mesafesinin olduğunu o yüzden söyleyebilirim. Kol dayamamız var. Burayı açtığımızda da burada yine şöyle bir alan çıkıyor. Ön tarafa oturduğumuzda bu direksiyon yapısını zaten Superb'den biliyorsunuz. Yine burada da bir Skoda yazımız var. Logomuz yok. İyi bir etli bir direksiyon simidimiz var. Kullanılan malzemeler bakın hep böyle yumuşak malzemeler. Ön tarafa geçene kadar burada da yumuşak malzemeler. Buraya geçtiğimizde artık biraz sertleşme başlıyor. Burada Yanlış hatırlamıyorsam ufak bir ekran var. 6-7 inç büyüklüğündeydi. O kadar bile yok. Şurada 10 inçlik koca bir tablet ekranımız var. Bunu diğer Skoda modellerinden de biliyoruz. Kullanımı oldukça kolay. Özellikle şu ayarlara girdiğinizde bakın yukarıdan çıktığında bir iPhone veya bir Android telefon kullanıyormuşsunuz gibi bir tasarım anlayışıyla kullanım oldukça rahat. Buradan araçla ilgili detaylara, servis durumuna varana kadar her şeyi inceleyebiliyorsunuz. İç aydınlatmalar, sürüş bilgileri, otomobilin durumu, yani verilen uyarıları buradan görebiliyorsunuz. Şarj edildikten sonra uzun süreli yol bilgisayarımızı buradan takip ediyoruz. Ben mesela ortalama bir sürüşte 55 kilometrelik 18 kW'lık bir tüketim gerçekleştirmişim. 200 kilometrede 19.5 kW'lık bir tüketim gerçekleştirmişim. Şarj ettikten sonra 40 kilometre yol gelmişim. Burada da 17.4 kW'lık bir tüketim gerçekleştirmişim. Burada tabii aşağıda fiziksel tuşlarımız da var. Bu fiziksel tuşlar üzerinden otomobilin yine bir takım ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Sürüş asistanlarından tutun da neredeyse otomobille ilgili ufak tefek hani park sensörü detaylarına kadar buradan ayarlamanız mümkün. Sürüş modlarımız var. Eco, Spor ve normal olarak. Park modumuza geçtiğimizde kameramız açılıyor ve otomobil böyle ufak tefek yerlere park etme imkanını sağlayabiliyor. Büyük bir ekranda büyük bir geri görüş kamerası var ama çözünürlüğü bence biraz daha iyi olabilirdi. Kapıları kilitleme, dörtlü flaşörümüz, klima ayarlarımızı yine bu şekilde bu ekran üzerinden tek tuşla ayarlayabiliyorsunuz. Klima ayarında temiz hava, ayakları ısıtma, elleri ısıtma gibi fonksiyonlar bulunuyor. Bunu tabii önceki Skoda modellerinden de biliyoruz. Hemen şuraya doğru geldiğimizde iki tane böyle yayvan bir alan var. Burada 15 kW'a kadar bir kablosuz şarj kullanabiliyorsunuz. Soğutucusu da var. Sağ tarafta normal bir şeyler koymak için aynı zamanda iki tane Type-C yer vermişler. Şurada bir kartlık alanımız var. Dilerseniz bunu çıkartıp komple burayı da bir alan olarak kullanabiliyorsunuz. Onun dışında yine şurada bir alan var. Minik bir vites seçicimiz var. Şöyle bir kol dayamamız var. Skoda Elroq'un direksiyonuna geçtiğinizde otomobili çalıştırmak için iki tane seçeneğiniz var. İsterseniz şu start stop tuşuna basarsınız. Şu an ben çalışıyordu araç mesela, kapattım. İsterseniz frene basıp aracı vitese taktığınızda otomobil direkt olarak çalışmış oluyor. Sürüş tarafında direksiyona ilk oturduğunuzda koltukların yapısı oldukça iyi. Mesela ilk harekete geçtiğinizde fren, emniyet kemerleri direkt olarak aynı bir lüks otomobilde, lüks markalarda olduğu gibi Gövdenizi sıkıyor. Kemer sizi iyice vücudunuza oturuyor. Otomobilin karakteri aslında biraz daha farklı. Skoda modellerinden daha farklı bir otomobil kullanıyormuş hissini veren nadir modellerden biri. Normalde Çek üreticide, Çekli üreticide bütün modeller birbirine benzerken Elroq gerçekten bunların içinde bambaşka bir otomobil olarak karşımıza çıkıyor. Sürüş modlarımız klasik bütün otomobillerde olduğu gibi bunda yer alıyor. Eco, normal ve spor olarak 3 farklı sürüş modumuz var. Ama bu aracın sürüş karakteri biraz daha böyle Alman otomobillerini andırıyor diyebilirim. Gaza ilk bastığınız andan itibaren elektrikli olmanın verdiği etkiyle de birlikte hani otomobilde iyi bir ivmelenme yaşıyorsunuz. Tabii 204 beygir gücünde 310 Nm bir tork değerimiz var. Bununla birlikte ikisi bir araya geldiğinde bu 1.9 tonluk aracın hani 100 km hızlanması da 8 saniyede gerçekleşiyor. Tabii direkt olarak teknik tarafa girdik. Şundan da bahsedeyim, 63 kWh'lik bir batarya kullanılıyor araçta. Bu batarya otomobili şehir içinde hemen hemen baktığımızda 540 kilometre seviyelerinde bir menzile ulaştırıyor. Bunu tabii şehir dışına çıktığınızda, uzun yol yaptığınızda, şu an mesela ben aracı şarj ettim, yola çıktım. Direkt olarak hani trafiksiz bir yolda sürüşe başladım. Bu şartlarda otomobilin menzilinin 400 kilometre, 420 kilometre seviyesinde olduğunu söylüyorlar. Benim şu an 17 kilometrelik bir yol kat etmişim. Aracı şarj ettiğimde hemen hemen 250 kilometrelik bir menzilim vardı. Ortalama hızım 58 kilometre, ortalama enerji tüketiminde 18.2 kWh olarak burada yol bilgisayarında karşıma çıkıyor. Otomobilin fabrika verisi olarak baktığımda, fabrika verilerine baktığımızda ortalama enerji tüketiminin 16.1 kWh olduğunu söylemişler Skoda yetkilileri. Tabii hemen şarj sürelerine de değineyim. Şöyle ki bu otomobili şimdi normal şartlarda ben az önce 90 kW'lık bir istasyonda şarj ettim. Orada %20'den %100'e otomobilin şarj olması hemen hemen 50 dakikaları falan buldu. Yani aslında bakıldığında iyi bir şarj olma hızı var diyebilirim. %20'den %80'e 160 kW'a kadar bir hızlı şarjı destekliyor. Bu şartlarda otomobilin hemen hemen 26 dakikada %20'den %80'e şarj olduğunu söylüyorlar. Eğer daha yavaş bir akım tercih ederseniz, yani 11 kW gibi bir akım tercih ederseniz burada da hemen hemen 6,5 saat seviyesinde otomobili şarj etmeniz mümkün. Sürüş tarafına baktığımızda aslında daha çok bir Çek otomobilinden ziyade resmen bir Alman otomobili kullanıyoruz. Özellikle arkadan itişin verdiği kuvvetle, tepkiyle birlikte otomobilin hızlanmaları böyle daha Hisli bir şekilde olabiliyor. Siz de böyle gaza her bastığınızda hani bu enerji, elektrik enerjisinin etkisini hissediyorsunuz ve bununla birlikte sert bir süspansiyon yapısı var. Bu sert süspansiyon yapısı da aracın daha iyi bir yol tutuş performansı sergilemesini sağlıyor. Sessiz bir otomobil, elektrikli olduğundan dolayı zaten bir motor sesimiz yok. Ama bu şartlarda bakıldığında mesela yüksek hızlarda bir yol sesi de çok almıyorsunuz. Mesela şu an ben ortalama 120 km seviyesinde bir hıza çıktım. Hız limitindeyim. Bakın otomobilin içi oldukça sessiz. Ufak tefek böyle hani çok hafiften rüzgar sesi var. O da büyük dikiz aynalarından dolayı, ama bu büyük dikiz aynalarının da büyük bir avantajı var. Gayet de rahat bir şekilde sağ ve sol tarafta arka tarafı görebiliyorsunuz. Hani geniş aynalarla daha geniş bir açıda otomobili görmeniz mümkün. Biraz mesela böyle tepkili, tempolu bir kullanım gerçekleştirdim. Bu şartlarda bile hemen hemen %80'lik batarya doluluk seviyesinde 300 kilometreyi rahatlıkla ulaştım diyebilirim. Biraz daha makul bir seviyede otomobili kullanırsanız tabii bu bahsedilen hız limitleri dahilinde, daha doğrusu İstanbul'da özellikle E5 sahil yolu tarafında hız limitleri dahilinde otomobille rahatlıkla 450-500 kilometreleri görmeniz mümkün. Çünkü iyi bir batarya paketi var. Bu konuda teknoloji tarafına, batarya tarafına iyi çalışmış Alman mühendisler. Her ne kadar çekli bir marka olsa da tabii bu işin arkasında Volkswagen grubunun olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve burada mesela sert bir virajım var. Uzun zamandır bu virajı denemiyorum ama bakın şöyle 80 ile 85 seviyesiyle girdim. 90'lara çıktım. Burada biraz daha sertleşiyor. Arkadan itişin etkisini bakın hemen hissediyorum. Biraz yavaşlayayım. Tutunma etkisi yüksek. Çıkış anında biraz daha gaza yüklendim. Bilerek biraz daha gaz verdim ve gaz vermemle birlikte otomobil hafif arka tarafı bıraksa da yine yani kaliteli bir yol tutuş performansı sergileyebiliyor. En son geldik fiyatlara. Fiyatlara bakıldığında bu otomobilin fiyatı hemen hemen 1.9 milyon lira seviyesinde. Tabii ekstra renk seçenekleriyle birlikte aracın fiyatı belki de 2 milyon lira seviyelerine rahatlıkla çıkıyor. Hatta 2 milyonun üzerine de çıkıyor diyebilirim. Çünkü orada bir ÖTV farkı da oluşabiliyor. Ama bakıldığında en başta videonun başında da bahsettim. İyi ki TOGG var. TOGG olmasaydı biz bu otomobilleri düşük vergi dilimleriyle bu fiyatlara alamazdık. Tabii Alman tadında bir çekli isterseniz Skoda Elroq iyi bir seçenek olabilir. Benim Skoda Elroq ile anlatacaklarım, bahsedeceklerim bu kadar. Yorumlarda buluşmak dileğiyle şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum.